Merhabalar dostlar, arkadaşlar Dohol'dan yani Doğan Şirketler Grubu Holding AŞ'den bir geri alım programı haberi geldi. Hisseye baktığımız zaman arkadaşlar anladığımız kadarıyla 5 gündür 2, 4, 5 gündür hızlı ve hatta 6 gündür hızlı bir şekilde yükselmesinin belki de arkasında yatan nedenlerden bir tanesi de bu olabilir. Bakın hisse arkadaşlar şu anda şu bir önceki tepe noktasını geçti. 15 lira 83 kuruş tepe noktasını şu anda 16 lira 13 kuruş. Habere hemen baktığımız zaman nedir ne değildir diye hep beraber bakalım. Bu arada arkadaşlar bugün %1.38 artıda kapattı. Endekse göre de gayet de güzel. Şimdi habere bakalım ne diyor Dohol, hemen şöyle büyütelim. 2 Nisan 2025 18.10'da yani seans bitince kamu aydınlatma platformuna Doğan Şirketler Grubu Holding AŞ'den payların geri alınmasına ilişkin bildirim geldi. Habere bakalım, haber bizim için ne diyor? Geri alım programı arkadaşlar 50 milyon, bakın 50 milyon nominal değerde. Bu da 50 milyon lot demek arkadaşlar, onu söyleyelim. 1 milyar TL. Yani ortalama bakın arkadaşlar 20 TL'ye denk geliyor. 20 TL'den alacak diye bir durum değil arkadaşlar. İlla 5 liradan da alabilir, 50 liradan da alabilir arkadaşlar. Ama ortalaması 1 milyarı 50 milyona böldüğümüz zaman 20 TL gibi bir rakam çıkıyor. Onu söyleyelim, ortalama fiyattır. Bir geri alım programı başlatmışlar. Hayırlısı olsun, belki de arkadaşlar hareketlenmesi neden olabilecek bir durum. Neden? Hissenin şu andaki fiyatı bugün kapanış 16 lira 13 kuruş. Ortalamanın 20 TL olduğunu düşünürsek kabaca arkadaşlar yaklaşık 3 lira 87 kuruş daha bir ortalamaya göre potansiyeli var arkadaşlar. Bakın oraya yükselecek anlamında söylemiyorum. Böyle bir potansiyel gayet de güzel potansiyel olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun diyelim inşallah arkadaşlar. Yükseklerden alır da hisseyi uçurur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.